Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz Dragon City'de en iyi ejderhayı almıştım. Arkadaşlar elmasım olmadığı için bu ejderhayı çıkaramamıştım. Şimdi beş el, yedi elmasım vardı. Buradan beş elmas daha vermişti. Bu bunun yerine elmas vardı arkadaşlar. E, aldım arkadaşlar. Of, gene reklam. E, yaptık. Şimdi arkadaşlar bunu hemen otuz beş seviye yapacağız. Oh, hiç sevmediğim bir reklam ya. Üf. Arkadaşlar evet, bu videoyu tam tamına on like gelsin. Biraz sesim şey olabilir. Üf, bu reklam da. Neyse arkadaşlar, bu abone olmayı unutmayınız. Şunu bitireyim de hemen. Çık hemen, çık çık çık. Evet arkadaşlar, hemen alıyoruz ejderhamızı. Uy. Hemen başlayalım beslemeye. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Evet, on seviyesi böyle. Acaba genç derisiyle yetişkin derisi, derisi bence gene aynı. Ee, bir kere bu dur söyleyeceğim size. Ha, Ulu Kabra'nınki de aynıydı bakalım. Evet, ağır aynı. Neyse biz hemen hop otuz beş yapalım. Arkadaşlar diğer e, diğer tur geldiğinde e, eğer birinci olursam e, gene video çekeceğim. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Evet, kırk seviye olması için şey yapmalıyız arkadaşlar. otuz beş oldu. sekiz iki ejderha daha otuz beş seviye olursa. Of, arkadaşlar çok iyi. Buradakilerin hepsi otuz beş seviye. Of. Da bunun adını da başka bir şey koyalım. Ne koysak?
Acaba ne koysak arkadaşlar? Arkadaşlar ne, siz videonun altına yazın. Bu ejderha, ejderhanın adı ne olsun diye. Ee, yorumlara yazın. Ee, en iyisini seçeceğim, en güzel ismi. Neyse. Ha, şimdi geldik. Ee, şundan bakalım güçlendir. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi ben bunu iyice eğiteceğim. Yani yüks e, ateşler. İlk önce yapmadan bu videoda deneyelim. Burada aa, kullanılmıyormuş. Dur o zaman arenaya gidelim. Ya nasıl yani? Ama ya. Uf. Dur bari. Hmm. Pardon. Depo. Buradan depoya gireyim. Bunu koy. Tamam arkadaşlar. Bu arada üç yüz elli iki tane ejderham var. Bakalım arkadaşlar. Ne bu? Uf. Bu bana lazım yani. Bana çok lazım. Uf, bende de iyi ejderhalar varmış. Daha bir sürü daha ejderham olacak arkadaşlar. Daha bitmedi. Çok varmış. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar.
Ya ben bunu satmasaydım şu an üç tane H ejderham vardı. Ama şu anda da üç tane H ejderham var. Çünkü o ejderham bende var oluyor. Aa, ben bunu da alacaktım ya. Son bir saat ne kalmıştı arkadaşlar? Adam beni geçti hemen ya. Yoksa şimdi burada olacaktı. Arkadaşlar yanlışlıkla nasıl sattım? Şey, nasıl desem. Evet, bir sata bastım arkadaşlar. Parasına bakacaktım. Birden yanlışlıkla iptale basacağımı sata bastım. O bitmiyor bu. Hadi. İşte böyle arkadaşlar. Daha var da göster yani. Daha bir sürü ejderha olduğu için videonun yani iki dakikası buna gitti. Dur bak hemen heyellere göstereyim. Uf ya, çok iyi. Aa, buldum. Liglerden oynayalım biz de. Hemen şunu koy. Uf. Oy. Hemen şunu şuraya atalım maç. Aa, seçilmemiş. Ya. Dur şunları yenelim arkadaşlar. Ya nasıl seçilmez ya? Ah, şimdi seçildi. Hemen şunu seçiyorum. Ama şu an bak bunlar renk çok kötü yani. Bunları eğitirsem ee, yani biraz beklemem lazım savaşması için. Bakın böyle ol olacak. yirmi dört bin falan olacak. Bir de şey deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Of, reklam. Arkadaşlar ben hemen reklam geçip geliyorum. Evet şimdi arkadaşlar yaptım. Reklam yani geçtim. Şimdi daha da güçlendirme olacak.
Oho. Çok güzel. Aha. Şimdi bunu seçelim. Yendik. Bir yükseltmeseydik arkadaşlar az vururdu. Neyse arkadaşlar, şimdi şey yapalım, eğitim, eğitime gidelim. Tesla ışını artı. Yerine elektroşokumu koyuyorum. Onu çıkardım arkadaşlar. Oho, reklam da. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen şundan da eğitim kısalt yaptım. otuz dokuz saat, yani kırk saat. Bu da kırk sekiz saat. Neyse arkadaşlar, böyle yaparım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.